Bu mu?
Bak bir
Lerzen teşekkürler. Prime'la abone olduğu için hoş geldin. Ee, ya üçümüz hazırız. Ege gelene kadar da video izleyelim. Fall Guys'a geçmeden.
bir kere daha bana derse çıkışsın. Bölüm başkanı, dekanı, rektörü gelse beni sakinleştiremez. İyi akşamlar hocam. Git öğrenci işlerinden grubunu değiştir. Seni bir kere daha dersinde görmek istemiyorum. Tabii hocam. Korkmuş.
Bu arada ben hep düz kullanıyorum klavyeyi, bilmem. O ne lan?
Karı sürmek. Hayat güzel. Karı dalaşmak. Karıyı öldür.
Bu ne amına koyayım?
Karı yok. Pişmanlık.
O şey değil miydi ya Şükrü dayı?
Baba, şu parayı al. <laughs> İki ekmek al, bir de bana gelirken sigara al.
Y'all want to see something anxiety inducing? Watch this. No! Oh, it's okay.
Ay harbiden.
Merhaba, kolay gelsin.
Ne vardı?
Şey, öğrenci belgesi alacaktım da ben.
Ben ilgilenmiyorum onunla. Hakan Bey'e sor.
Hakan Bey beni size yönlendirdi.
İyi hadi söyle öğrenci numaranı.
Para üstü yok da sakız verirsem olur mu?
O zaman ben de böyle ödeyeyim onu.
We've come here for five.
İstanbul'a
Eren? <laughs> Eren?
And it's our first time.
on beş Ocak'ta
And it's absolutely amazing.
Kar geliyor.
Fantastic. The
Ama onun öncesinde
the spice market.
Yarından itibaren İstanbul'da yağmur yağacak.
Unbelievable.
Sen de çok korkaksın Emre. Onunu sikeyim benim yanımda.
Onunu sikeyim. <laughs> Onunu lan yanma yanma. <laughs>
Çok iyi olmuş lan.
Gucci flip flops, fucking hitchy bitch in my socks. There's a big watch.
Ya pardon, bir şey soracağım ya. Sen bizim bölümde miydin acaba? Bir tanıdık geldi de yüzün böyle.
Hangi bölüm?
Yazılım okuyorum.
Yok maalesef.
Değil misin orada? Gerçi yazılımcı olsam ne olur sana yazamadıktan sonra. Çok yaratıcı değil mi?
Çok yaratıcı. Ben sana bir söz söyleyeyim mi?
Söyle.
Veteriner olsam ne olur sana bakamadıktan sonra.
He. Bir de şey var biliyor musun? Yolcu olsam ne olur?
Sana
Kesin gerçektir bu.
He, öyle bir şey de var biliyor musun? <laughs> Adı neydi senin? Adını bilmiyorum, numaranı.
Talya.
Talisca.
Atakan'dan bu. Talisca dedi.
John ananı avradını sike.
Evladım sınav kağıdına baktım, yazın okunmuyor.
Hı hı.
Kışın okuyun o zaman hocam.
Yazınla yazınla kış... Ha mevsim olan!
Mete abi bu kadar makyaj malzemem yok bu kızın yaptıklarını yapacak kadar.
Alırız böyle olacaksa.
Çok doğru.
Ladies and gentlemen, welcome to Target!
Çok iyiymiş video.
Get to Del Taco. They got a new thing called free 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 Shavakadu. Free Shavakadu.
Arkadaşlar sanıyorum hoca önemli bir şey anlatacak. Lütfen sessiz olalım. Dersimizi daha iyi anlayabilmemiz ve odak problemi yaşamamamız için hocamız çıt çıkarmamamızı rica etti. Lütfen dikkatli olalım. Çıt. Çar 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 çar.
بتعمل.
Yo! Good, bro. Yo, shit, bro. Yo!
Aşkım şimdi ben fotoğrafımın açıklamasına koca kafalı mıyım yazdım.
Ne oluyor oğlum?
Herkes de evet yazdı ya. İki gün sonra çok mu güzelim diye değiştireyim mi?
Alo. Geliyor mu sesim?
Evet.
Ne bağırıyorsun lan?
Bağırmadım ben.
Just finished the dentist. She's given me such a strong injection. <laughs> I can't move my face. I can't even blink. <laughs>
<laughs>
I got I got to wear an eye patch that she's given me to stop my eye from drying out because I can't shut it. <laughs>
Bu arada bu doğru biliyor musunuz? Ben de yaşadım bunu. Yani ee, böyle burnunu falan hissedemiyorsun. Böyle kulağına kadar falan uyuşuyor.
Are you fake crying?
Yes.
If young Metro don't trust you, I'm gonna shoot. Beautiful morning, yeah, the sun.
Moruk ne haber? Abi ne sıcağı ya. Moruk tarzım böyle yani anlarsın. Skür skür. Yok ter falan olmuyor ya. Moruk benim parça çıkıyor değil mi? Skür skür. Kanka aramızda disrespect yok değil mi? Abi mumble dinliyorsun.
<laughs> Çok çok doğru bu.